Bir sohbetten alınmış bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi sohbet türünün özelliği olamaz? İnsan mutluluğu istemekten uzak durabilir mi? Mutluluk her zaman insanı çekmiştir kendine ve insan hayatı boyunca her zaman mutluluğun yollarını arar. Hiç mutsuzluktan zevk alan biri olabilir mi? Kim sevmez her zaman gülümseyen, her zaman gözlerinin içi gülen insanları? Herkes sever. Herkes mutlu kişilerin yanında kendini daha huzurlu ve pozitif hisseder. O zaman ne yapmak gerekir? Her zaman gülümsemek mi? Tabii ki hayır. Ama mutluluğun peşinde koşmak insanı hayata bağlayan en önemli unsurdur. Yazar düşüncelerini karşısında biri varmış da onunla konuşuyormuş gibi dile getirir. Zaten sohbetin en önemli özelliği budur ve bu metinden de bunu görüyoruz. Herkesin anlayabileceği günlük konuşma dili vardır, anlaşılır sade bir dildir. Sorulu cevaplı devrik cümlelere yer verilmiştir. Baktığımız zaman sorular var ama devrik cümlelerden de oluşuyor. Kişiye göre değişmeyen nesnel yargılara yer verilir. Sohbetler nesnel yargılardan oluşmaz, özneldir. Çünkü kişinin kendi duygu ve düşüncesi esastır. Hemen her konuda içten doğal bir üslup vardır ama nesnel yargı olamaz. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçanın yazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Bencil insanları anlamak güçtür. Kendi benini her şeyin üstünde tutan insan. Hiç mi düşünmez? Kendi beninin bir gün kişiliğini ezip geçeceğini. Hep düşünürüm. Bende de baskın bir bencillik var mı diye. Sonra bakarım etrafıma. Birçok arkadaşımı ve bana gönülden bağlı dostlarımı görürüm. O zaman derin bir oh çekerim. Burada yazar kendi kendiyle konuşuyormuş gibidir. Güncel bir olay yoktur, ispatlama yoktur. Karşısında biri varmış gibi yazmaz. Bir kişiyi, bir sanat yapıtını olumlu olumsuz değerlendirmez. Kendi kendine konuşuyor gibidir. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bloglarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İnternet ortamında oluşturulan bir yazı türüdür blog. Okuyucu okuduklarına yorum yapabilir, yazar bunlara cevap verebilir. Herkesin okumasına açık yazılardır. Okur düşünülerek yazılır. Evet. Haber nitelikli ifadelere yer verilerek okuyucu bilgilendirilebilir. Blogların oluşturulduğu tarih önemli olmadığından genellikle yazılmaz. Bloglarda da tarihe yer verilmesi lazım. Bu bilgi yanlıştır ve cevabımız da D şıkkıdır.
Bu parçanın anlatım özellikleri dikkate alındığında hangi edebi türe ait olduğu söylenebilir? Yanında oturan bir Niğdeli şehrin eteğini saran ağaç kümeleri arasında pek iyi seçemediğim bir noktayı işaret etti. Faruk Nafız'ın hanı dedi. Büyük şairin han sahibi olduğu günleri de inşallah görürüz. Fakat yol arkadaşımın bana gösterdiği bina sadece Faruk Nafiz'in unutulmaz Han Duvarları şiirinde tasvir ettiği han idi. Niğde ile Kayseri arasındaki yolu Faruk Nafiz'in İstiklal Muharebesi senelerinde kona göçe 3 günde aştığı o uzun mesafeyi ben bugün otoray denen yeni bir icat bir alet içinde adeta uçarak geçiyorum. Akşamın 5.30'unda daha Niğde istasyonunda kahve içiyordum. Burada baktığımız zaman ne anlatılmıştır? Niğde ile ilgili bir bilgi vermiş değil mi? Niğde'ye nasıl gittiğini, Niğde ile Kayseri arasındaki yolda bir han olduğunu ve onunla ilgili bir şiir yazıldığı ile ilgili bilgi vardır. Bu bir gezi yazısıdır ve cevabımız da C şıkkıdır. Numaralanmış özelliklerden hangileri makale ile ilgili değildir? Terimlere yer verilmesi, düşünceyi ispatlama amacının olması, alanında uzman kişiler tarafından yazılması, konuyla ilgili kişisel görüşlerin de dile getirilmesi, açık ve anlaşılır bir üslupta kaleme alınması. Hangisi onunla ilgili değildir? Terimlere yer verilebilir. Çünkü bilimsel makalelerde özellikle terimler vardır. Bir muhakkak onunla ilgilidir. Düşünce ispatlama amacı vardır. Diğer öğretici metinlerden farkı da zaten budur. Alanında uzman kişiler tarafından yazılması. Bilimsel makaleler öyledir ama her makale türünde illa uzman olacak diye bir şey yoktur. Konuyla ilgili kişisel görüşlerden ziyade nesnel ifadeler vardır makalede. Açık, anlaşılır bir üslupta yazılır. 3'e ve 4'e ulaşamayız. Cevabımız da D şıkkıdır. Haber yazıları ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisi yanlıştır? Sürmanşet, gazetelerin birinci sayfasındaki logonun üzerindeki başlıktır. Büyük başlık biz sürmanşet olarak adlandırırız. Asparagas haber ise gerçek dışı, şişirme, yalan haberdir. Tekzip, yanlış verilen bir haberin düzeltme yazısıdır. Yani yanlış bir haber çıkmıştır, onu düzeltmek için tekzip yazısı yayınlanır. Muhabir, haber toplayan, bildiren ve yazan kişidir. Sütun, gazetelerin ilk sayfalarına iri puntolarla konulan başlıktır. Bu manşettir, sütun değildir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Deneme türü ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Ben dili ile yazılır. Denemede kişi kendi kendiyle konuşuyormuş gibi yazar. Bu yüzden ben dili vardır. Samimi bir üslupla okuyucuya seslenilir. Samimi içten bir anlatım vardır. Anlatılanların ispatlanma zorunluluğu yoktur. Sadece ispatlanma zorunluluğun olduğu makaledir. Doğru. İnsanı ve toplumu ilgilendiren her şey işlenir. Her konuda deneme yazılabilir. Güncel konular akıcı bir üslupla yazılır. Güncel konuların olduğu deneme değil, fıkra yani köşe yazısıdır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi gezi yazılarının hatıra ve günceye benzeyen yönüdür? Yazarın gittiği yerlerde yaşadığı olayları da kaleme alması, gidilen yerlerde ilgi çekici yerlerin fotoğraflarla belgelendirilmesi, hatırada ya da günlükte fotoğraflarla belgelendirme yoktur. Görülenlerin gözlemci bir bakış açısıyla kaleme alınması. Hatırada, güncede gözlemci bir bakış açısı yoktur. Aslında kahraman bakış açısı birinci anlatım vardır. Çünkü kendi başlarından geçen olaylardır. Gidilen yerlerin geçim kaynaklarının da eserlerde yer alması, hatırada ya da günlükte gittiğimiz yeri yani bazen sadece evin içerisinde yaşanılan bir olaydır. O yüzden gidilen yerlerin geçim kaynaklarının yazılması gezi yazısındadır. Gidilen yerlerdeki tarihi ve kültürel eserlerin tasvir edilmesine bakacak olursak, tarihi ve kültürel eserler tasvir edilip anlatılıyorsa bu gezi yazısındadır. Ama yazarın gittiği yerlerde yaşadığı olayları anlatması hem gezi yazısında hem hatırada hem günlükte olabilir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Gezi yazısı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Gezilen yerin doğal güzellikleri, tarihi, coğrafi ve sosyal nitelikleri anlatılır. Evet. Gezilen yerin dil, din, inanç, adet, gelenek ve görenekleri incelenir. Bu yöre insanın düşünce yapısı da ortaya konur. Sadece fiziksel özellikler değildir. Oranın gelenek, görenekleri, adetleri de aktarılır. Yazarın dikkatini çeken ve farklı bir özellik gösteren kültürel özellikler güncel olaylarla da bütünleştirilerek yazıya geçirilebilir. Yazar gezisi esnasında tanışıp konuştuğu insanlarla ilgili notlar alır. Gerektiğinde fotoğraflarla bunları belgeler gezi yazısında. Yazar gittiği yerlerle ilgili izlenimlerini tamamen nesnel bir tavır içinde kişisel düşüncelerini ortaya koymadan yazar. Halbuki nesnel değildir, özellik hakimdir. Kendi duygu ve düşünceleri esastır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.
Makale türü ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Gazete ve dergi yazısıdır makaleler. Evet ve aynı zamanda öğretici metinlerdir. Kişisel görüşlerin ön plana çıktığı bir yazı türüdür. Kişisel görüşlerle öznellik yoktur. Burada daha çok nesnellik vardır. Kanıtlamaya dayalı bilimsel bir yazı türüdür. Amaç bir şeyleri ispatlamaktır. Edebiyatımıza gazeteyle girmiştir. Tercüman-ı Ahval gazetesiyle birlikte Tercüman-ı Ahval mukaddimesini ilk defa Şinasi Tanzimat döneminde edebiyatımıza getirmiştir. Öznellik değil, nesnellik vardır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Gezi yazısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir yazarın yurt içinde, yurt dışında gezip gördükleriyle ilgili izlenimlerini anlattığı yazı türüne biz gezi yazısı deriz. Gezilip görülen yerlerin sadece doğal güzellikleri değil, gelenek ve görenekleri de tanıtılır. Miratül Memalik adlı eser edebiyatımızda bu türün ilk örneğidir divan edebiyatı için. Okuyucuda gezilip anlatılan yerleri görme isteği uyandırmalıdır. Üçüncü kişi ağzıyla kaleme alınmaz. Kişi kendisi gidip o yerle ilgili oranın fiziksel özelliklerini, inançlarını, dillerini, dinlerini, adetlerini, gelenek ve göreneklerini anlatabilir. O zaman kendisi yazdığı için, kendisi gördüğü için üçüncü kişi ağzıyla değil, birinci kişi ağzıyla yazar. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıda mektup türüyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Uzakta bulunan bir yakına gönderilen ya da kamu kuruluşlarında haberleşmeyi sağlayan yazı türüne biz mektup deriz. Özel mektup, resmi mektup, edebi ve açık mektup, iş mektupları olarak bölümlere ayrılmıştır, türlere ayrılmıştır. Dönemin özelliklerini taşıdığından bazı durumlarda belge özelliği de kazanırlar. Mesela korona zamanında biz uzaktaki bir arkadaşımıza mektup yazdık. Zaman içerisinde bu ortaya çıktığı zaman o dönemle ilgili bir belge niteliği kazanmış olur. Mektupta kullanılacak dil, gönderilecek kişinin kültür düzeyine göre ayarlanır. Eğer bir profesör yazıyorsan ona göre dilini ayarlaman lazım. Ya da sen profesörsün, karşındaki kişi o kadar bilgili değil, onun anlayabileceği düzeye inmek lazım. Mektubun başında mektubu gönderen kişinin dilek ve temennileri bulunur. Bu mektubun başında değil, sonunda olmalıdır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.